Pixopat'tan herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Her şey yolunda mı? Keyifler nasıl? Ee, iyi bir yıldır görüşmüyoruz değil mi? Ee, o yapmam gerekiyordu.
<laughs> Kimsin sen?
Yo, bir yıldır görüştük aslında. Sen yılbaşı gecesi program yaptın.
Kimsin sen?
Doğru. Neyse. Yeni yılınız kutlu olsun tekrar.
Kimsin sen?
Ben Gül.
Ben Gürkan.
Ben de dalga geçiyor sanıyorum. İnatla ignore ettim yani seni.
Hatırlatmadan yapmıyor ama.
Ignore.
İgnore mi ettin beni?
Evet, ignore ettim seni. Herkese iyi seneler öncelikle.
İyi seneler efendim.
Ee, başlamadan önce bugün bizim Pixopat anketimizin, yılın film, oyun ve dizisi anketimizin son günü gece yirmi üç elli dokuza kadar açık olacak. Onu bir zahmet oylayın. Rica edeceğim. Bak beş yüz kişi olmuş. Biraz daha arttıralım. Güzel olur, nezih olur.
Tamam. Yarın yarın konuşuruz değil mi onu?
Yarın konuşuruz tabii.
Yarın ayrı bir video yaparız ona.
Yaparız, neden yapmayalım?
Hı hı.
Neyse, o zaman gelelim bugünün konusuna.
Nedir bugünün konusu Gül?
Bugünün konusu yeni yılla beraber e, bir vergilerde bir takım hareketlilikler oldu. Yani şimdi biz iyi bir şey konuşacağız ama bugün öğrendim ki bazı vergilere de ek şeyler gelmiş, zamlar gelmiş. Neyse, onlara girmiyoruz. Bizi alakadar etmiyor.
Nedir haberimiz Gül?
Haberimiz şu: konsollara uygulanan yüzde elli ek vergi yüzde yirmiye inmiş durumda şu anda. Ama kalıcı olmuş.
<laughs> İki ıhlı bir tepki verdim sana.
Bir şey demem gerekiyor değil mi? Önce iyi haberimi vereyim, kötü haberimi vereyim.
Yani şöyle oldu değil mi?
<laughs>
Biz genel bir özet yapacak olursak yüzde yirmi ek vergi getirilmişti.
Evet.
Sonra bu yüzde elliye çıkarıldı Ekim başına kadar.
Evet. Hı hı.
Sonra dendi ki Ekim başı değil o. Yeni yıl başına kadar
Aynen, onu biz bir yeni yıl yapalım dediler.
yüzde elli uygulanacak dediler. Ondan sonra şimdi yeniden yüzde yirmiye düştü ama gitmiyor. Kalıcı.
Kalıcı, yani ek vergiydi, artık ek değil.
En azından süresi belli değil yani.
Yani en azından şu an herhangi bir şey yok.
Kalıcı derken değil mi?
Evet. Aslında şöyle bir şey olmuş anladığım kadarıyla. Ben de Ozan Bingöl'ün yazısını okudum. Kendisi vergi konularında biliyorsunuz danışılan bir isim. Ee, esasen bir Ocak'tan itibaren herhangi bir yenilik ya da bir uzatma ya da bir değişiklik yapılmadığı için yüzde yirmi oldu gibi bir şey var.
Hı hı.
Durum var yani. Çünkü öncekinde e, Ekim'e kadar dediklerinde Eylül'ün sonunda uzatmışlardı o süreyi.
Evet.
Şimdi bir uzatma yok. Dolayısıyla yüzde yirmi böyle güzelce kalmış durumda.
Hmm.
Peki bizim şu anda mesela bir PlayStation beş örneği üzerinden gidecek olursak e, satış fiyatı sekiz bin üç yüz lira.
Hah, onu diyeceğim şimdi. Biz e, bu sekiz bin üç yüz lira fiyatlı PlayStation beş örneği, e, örneği PlayStation'dan veriyoruz yani.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzde elli ek vergi varken gelen ürünler değil mi?
Evet. Aynen öyle oldu. Çünkü yüzde elli ek vergi varken zaten bu yeni nesil konsollar piyasaya çıktı.
Hı hı.
Dolayısıyla da bize de o şekilde geldiler. Bize gelişi bu oldu yani.
Yani şu anda piyasada o zaman alınmış PlayStation'lar varsa bunlar yine sekiz bin üç yüz olacaktır. Çünkü vergisi ona göre verildi. Gümrük vergisi falan.
Doğru.
Öyle mi?
Evet, ancak ancak ben biraz baktım da sitelere, e, Xbox'ı büyük teknoloji marketlerinde falan bulmak mümkün.
Ancak hı.
Fakat PlayStation yok hiç kimsenin stoğunda.
Hmm.
E, PlayStation şu an piyasada nasıl alabilirim, nasıl var derseniz bu stokçu tabir ettiğimiz arkadaşlar fahiş fiyatlara satıyorlar. Böyle on bir bin, on iki bin falan gibi fiyatlara satıyorlar.
Güzel, nezihmiş.
Çok nezih yani. E, dolayısıyla hani elim, şey PlayStation tarafında şey demeleri biraz zor. Hani elimizdeki ürünler bitsin, yeni gelecek olanları biz bu e, yeni fiyattan sunacağız falan demeleri zor. Çünkü yeni ürün yok ellerinde şu anda.
Hmm, anladım.
Yani doğal olarak yeni gelecek ürünler yüzde yirmi ek vergili olarak gelecekler.
yüzde elli değil yüzde yirmi ek vergiyle gelecek. O zaman bizde şöyle bir beklenti oluşuyor.
Öyle anlıyoruz.
Yeni gelecek olan PlayStation beşler ve bu eldeki stoklar tükendikten sonra gelecek olan Xbox'lar şu anki satış fiyatlarından daha ucuz olacak.
Yani teorik olarak öyle olması gerekiyor.
Beklentimiz bu yani. Geçeyim mi şu ekrana, bakacağım mı?
Yani hadi, olur, hadi geçelim.
Hadi geçeyim bakayım.
Şimdi bu Ozan Bingöl, e, Sayın Ozan Bingöl şey hazırlamış bir tane. Bu vergiler nasıl uygulanıyor, ne kadar vergi var, ne kadarı ne oluyor diye. Bizim cebimizden çıkanın ne kadarı nereye gidiyor diye. Yaklaşık olarak dört bin lira gibi bir gümrük girişi vermiş konsola. Ki iyimser bir rakam.
Biz biz kendi hesabımızı yapacağız. Dur. Kendi hesabımızı yapacağız biz.
Tamam. E, şimdi gümrük ver, gümrükten giriyor.
Hı hı.
Üstüne bu ek gümrük vergisi ekleniyor. Ondan sonra o eklendikten sonra Ö T V hesaplanıyor, o ekleniyor. Şimdi hesabımızı yaparken onların yüzdelerinden bahsederiz. Onun üstüne de K D V ekleniyor.
Bir saniye. Gümrük girişi diyelim dört bin lira ürünün.
Hı hı, burada örnekte öyle.
dört bin liranın üstüne yüzde yirmiyi ekliyorum.
Sonra o
dört bin sekiz yüzün yüzde yirmisini alıyorum.
Ö T V olarak ekliyorsun.
Onun o çıkanın yüzde on sekizini alıyorum. Hani üst üste üst üste.
Aynen, yani üst üste biniyormuş.
Ozan Bey bunu söylüyorsa doğru söylüyordur herhalde, bilmiyorum yani.
Yani, yani buradaki o şeye göre e, diyor ki mesela dört bin lira girişi olan, örnek olarak dört bin vermiş. dört bin lira girişi olan bir ürüne biz iki bin yedi yüz doksan altı nokta sekiz lira vergi ödüyoruz.
Öyle miymiş?
Evet.
Peki ben o zaman şöyle bir şu sayfaya falan bir dönelim.
Üzerinden bir diyorsun şey yapalım, hesap yapalım.
Hesap yapacağız ya, hesap yapacağız. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Değil, yani şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi dört bin liraya mı giriyor girmiyor onu bilmiyoruz ama Sony diyor ki ben euro olarak getiriyorum bunları.
Ne kadara girdiğini kimse bilmiyor. Öyle diyorlar. Hı hı.
Öyle demiyor mu? Yani dolar üzerinden değil euro olarak geliyor deniyor. Ee, sekiz bin üç yüz olan şeyin, ki onu da söylemek lazım, bizim içeriden bilgimiz var değil mi? İsmini vermek istemeyen bir arkadaşımız.
Yani evet. Burada ismini almak istemiyorum.
<laughs> Kaynak belirtemiyoruz çünkü biliyorsunuz sonuçta gazetecilik böyle bir şey.
<laughs>
Kaynak belirtemiyoruz. Kendisi bize dedi ki benim beklentim dedi, bildiğim bir şey yok ama dedi, tahminimi söylüyorum dedi.
Yani tahminim dedi.
En en fazla dedi beş yüz dokuz yüz lira aralığında dedi bir indirim olur dedi. Benim beklentim o dedi.
Hı hı. Hı.
sekiz bin üç yüz olan şeyin
Yani yedi bin, yedi bin beş yüz, yedi bine inmez.
beş yüz yedi bine inmez ya. Ne diyorsunuz gençler siz?
İnmez yedi bine. Bence de yedi bin beş yüze falan anca iner. Geçen konuşuyorduk bunu bizim chatte. Orada da şey demişti arkadaşlar. O daha da mantıklı geldi bana açıkçası.
Hı.
Hani hiç sekiz bin üç yüzlük fiyatı bozmazlar. İçine bir tane daha şey veriyoruz yanında, controller veriyoruz diyebilirler.
Bana sorsan öyle olur.
Ya controller verir ya oyununu bundle yaptım bilmem ne der, o sekiz bin üç yüz devam eder bana sorarsan.
Yani. Bence de öyle olur.
Bu son tahmin tabii yani.
Evet.
Şimdi son şeylerimizi alacağız, söyleyeceğiz zaten.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var. Şimdi dört bin liradan giriyordur diyoruz ya, ne kadar giriyor gümrük, gümrük? İlk girişi nedir yani? Taşıması, olsun nakliyesi bilmem nesi bilmiyoruz onu.
Tabii tabii her şey var içinde. Yani işte tabii normalde mesela direkt ben gidip e, yurt dışından bir mağazadan alsam e, dört bin dokuz yüz doksan dokuz euroya alıyorum galiba.
Doğru mu? dört yüz doksan dokuz euro, evet.
Aman Allah'ım niye dört bin söyletiyorsun değil. dört yüz doksan dokuz euro, beş yüz euro e, alıyorum.
beş yüz euro. beş yüz euro.
Yani o fiyattan geliyor diye hesaplasak ki muhtemelen daha düşük bir fiyattan geliyordur.
Hı hı.
E, öyle hesapladığımız vakit ne kadar çıkıyor? Hesaplayalım mı? Hesaplayan insanlar olarak.
Hesaplayalım buyurun. Sen geç oradan aç bir tane Google Calendar, aman ne Calendar, Calculator falan. Yok yok ana şeyde açıver ya.
Nerede açayım?
E, browser'da açıver. Ha, oradan görelim yani.
Ha tamam, Google sayfası açalım diyorsun.
Aynen.
Tamam.
Aç calculator yaz, gel gir oraya. Oradan şey yaparız. Yani şöyle bir durum var. Şunu demek istiyorum ben. Şimdi orada mesela Sony şey yapacak ya. Ne o? Ee, mesela beş yüz euro diyorsun.
Hı hı.
Orada kendi yani tavsiye edilen satış fiyatı sonuçta bu.
Hı hı. Hı hı.
Biz e, o beş yüz euro da gelmiyordur belki ama e, daha düşük de gelse, şimdi biz onu euro üzerinden hesaplayacak olsak da burada şeyi falan hesaba katmayacağız biz bir nevi.
Evet.
İşte kar payını, osunu busunu bilmem nesini katmayacağız.
Tabii canım, taşıması, şusu busu.
Direkt biz şöyle yapalım diyorum yani. Demek istediğim o beş yüz eurodan sanki gümrük giriş fiyatı bu.
Gelse. Tamam.
Taşıması maşıması hepsi beş yüz euro muş olsa.
Okey, beş yüz euro. Tamam diyelim beş yüz euromuzu şöyle yazıyorum.
Tamam mı? Şöyle ben hemen geçeyim.
beş yüz
Buyurun yazın. beş yüz euro. Tamam mı?
çarpı bugün dokuz lira diyelim, hani yaklaşık dokuz diyeyim, ne olacak, sıfır altısında hadi bizden olsun.
Çarpı dokuz sıfır altı idi. Kaç bilmiyorum şu anda. Tamam dokuz de. dokuz de.
Tamam. Şimdi bize dört bin beş yüz T L'ye gümrük girişi var diyelim.
Diyelim.
Hocam bize gelişi bu diyelim.
E zaten dört binde hesaplamıştı. üç aşağı beş yukarı aynı yerlere çıkacağız gibi gözüküyor ama
Evet. Şimdi bunun üzerine ben hemen güzelinden bu e, bir nokta iki ile çarpıyorum.
bir nokta iki ile çarpıyorsun.
yüzde yirmilik şeyi ekliyorum.
Değil mi? Bu ek vergi şimdi bu koyduğumuz.
Ek vergi, ek gümrük vergisini ekledik. Şimdi bunun üstüne Ö T V ekleyeceğiz.
O da yüzde yirmi çarpı bir iki.
Çarpı, o da yüzde yirmi.
Hı. Bir de
Bu Ö T V'li hali. Ö T V artı ek gümrük vergisi eklenmiş hali.
evet.
Bir de buna güzelinden yüzde on sekiz K D V ekleyeceğiz.
Evet. yüzde on sekiz.
bir nokta on sekiz.
bir nokta on sekiz kaç ediyor? yedi bin altı yüz kırk altı lira ediyor.
yedi bin altı yüz kırk altı lira. Yani eğer beş yüz dolardan getiriyorlarsa yedi bin altı yüz kırk altı liradan aman euro ucuz olma ihtimali yok.
beş yüz euro. Hı hı.
Onu <laughs> görüyoruz burada.
Yok. Bir de bunun üstünde kar hani var değil mi neticede şimdi? Satıcının kârı falan.
Belki yani belki satıcının kârı o şeyin içinde vardır.
Sony yani vardır içinde diyorsun.
Hı, olabilir. Ya bu durumda benim aklıma gelen soru, nasıl sekiz bin üç yüz liraya sattılar?
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Nasıl?
Yani nasıl oldu? Zararına falan mı sattılar? Ne yaptılar yani?
<laughs> Bilmiyorum. Zarar ben ben bana sorarsan öyle bir şey oldu ya. Çünkü onu yüzde yirmi değil yüzde otuz hesaplarsan e, o ilk şeyin üzerinden, ilk e, dört bin beş yüzün üzerinden yüzde yirmi değil yüzde otuz hesaplarsak, şey yüzde elli hesaplarsak yüzde otuz daha fazla olacak demektir yani bu.
Hı hı. Hı hı. Yani.
Ee, ne kadar ediyor işte? Yaklaşık bin üç yüz elli lira falan daha pahalı olması gerekiyor değil mi?
Evet. yedi bin altı yüz hesapladık.
Evet. O zaman evet.
Ya çok düşük fiyattan giriyor aslında. Yani beş yüz euro gibi değil, çok daha düşük bir fiyattan giriyor. Ya da hakikaten zararına falan sattılar yani, bilemiyorum.
Hı hı. Evet, iyilik yaptılar yani.
Evet.
Şimdi o zaman şey demez mi e, Sony?
İyilik.
E, ne o? E, kardeşim ben zaten e, olabileceğinin altına satmıştım. Şimdi bu efendim şey e, ek vergi de indi.
Hı hı. Hı hı.
İndikten sonra da ben gene sekiz bin iki yüz sekiz bin üç yüze satarım dese der mi?
Yani, yani.
Ben ben burada pesimist sesi e, dile getiriyorum. Pesimist bir yaklaşımla tabii yorumluyorum bunu.
Muhakkak e, Bulkane demiş de e, gümrükten bu cihazlar resmi fiyatın altına giriş yapıyor.
Tabii ki.
Muhakkak bilmiyoruz ne kadar olduğunu.
Biz şeyi falan hiç eklemedik ama dikkat edin yani. E, sonuçta resmi fiyatın elbette altına geliyor da orada işte taşıması, nakliyesi dedik, onun kar payı, bunun işte raf bilmem nesi, zartı zurtu falan.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Şeyi bilmiyoruz ayrıca şimdi mesela e, her gün doların, euronun fiyatına göre fiyat ayarlaması yapmayacakları için muhtemelen bu firmalar kafalarında bir şey belirliyorlar. Sabit bir kur belirliyorlar ve hani belli bir süre onun üzerinden devam ediyor.
Tabii ki.
Onun kaç belirliyorlar.
Bir de bir şey diyeceğim. Yani bu e, playstation falan işte bu ilk çıktığı zamanlarda dolar yedi sekiz yedi dokuz falandı.
Hı hı.
Şimdi düştü biraz.
Hı hı.
Tamam düştü. Euro işte ona çıkmıştı, dokuza indi.
Evet.
Ee, şu anda bir e, şöyle takip ettiğim kadarıyla iki üç ay böyle bir e, ılıman gideceği durumun. Hani yedi buçuk yedi altı civarı gideceği değil tabii canım.
E, hocam yatırım tavsiyesi mi bu?
Ben dinlediğimi söylüyorum yani. Mart ayında işte işlerin biraz karışabileceği ve tekrar yukarıya e, işin dönebileceği gibi bir şey var.
Hı hı.
E bu arkadaşlar dediğin gibi artık bu Euro'yu dokuzdan mı hesapladı, dokuz buçuktan mı, ondan mı hesapladı?
Yani ne yaptılar bilmiyorum. <laughs>
İşte doları hiç girmiyorum. yedi buçuktan mı hesapladı, sekizden mi hesapladı? Bu, şimdi şunu, şu, şunu demek istiyorum yani. Bütün bunları göz önünde bulundurduk biz. Ee, içine bir oyun ekledik, sekiz bin üç yüz gelebilir.
Olabilir.
Efendim içine işte tamam daha ılımlı oldu.
Hı hı.
İçine bir oyun ekledim, yedi bin dokuz yüz yaptım. doksan dokuz yaptım.
Olabilir.
Gelebilir. Ben şimdi etrafta dolanıyor muhabbetler. altı bin beş yüze iner bu diskli PlayStation falan muhabbeti dönüyor.
Diskli.
Ee, ne diyorsun?
Bilmiyorum ya. Bence imkansız yani. O kadar o kadar inebileceğine inanmıyorum.
Oluru var mı böyle bir şeyin?
Mümkün değil ya.
Abi olmaz ya.
Ya
Olmaz abi. Mümkün değil diyorum ben ya.
mümkün değil. Ya kimse o kadar inmez ya. Bir de şimdi herhalde canım tabii bana sorsan da yani insanlar beş yüz birimi alıyorlar.
Olsa keşke. Yani bana
Bunu biz de beş yüz birimi alalım. Başımız gelmeyen ama olmuyor öyle işte maalesef.
<laughs> keşke öyle olsaydı. Keşke öyle olsaydı. Olmuyor işte.
Maalesef olmuyor.
Olmuyor.
Ee, az evvel arkadaşlardan biri söylemiş, biz vergi uzmanı mıyız, niye bunları hesaplamak zorunda kalıyoruz diye.
Ne yapayım?
Öyle işte, mecbur.
Ne yapacaksın? Olduk artık yani.
<laughs> Her şeyi öğrendik artık. Bunu da öğrenmiş olduk yani.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ek gelir vergisi bilmem ne falan yoktu. yüzde elliye çıktı Uuu falan, yüzde yirmiye indi. Oh be, yüzde yirmiye indi be.
Şey değil mi? Ölümü gö- gösterip sıtmaya razı etme hikayesi.
Bu. Bu bir sözlük an, sözlük karşılığı bu olay yani.
Ama bu bizim çok sık yaşadığımız bir şey yani. Alıştık yani.
Biz derken insanoğlundan bahsediyorsun.
Yok biz değil yani, biz vatandaşlar olarak, ülke <laughs> vatandaşları olarak yani.
Doğru söylüyorsun. Yani o şey biraz daha devam edecek gibi gözüküyor bana.
Ne o?
Ne o? Ee, konsol aldım. Ee, bir tane de sizin olsun.
Bu da size. Hani naçizane.
üç aşağı beş yukarı devam ediyor diyemez miyiz?
Eh tabii ediyor.
Yani bir ben aldım da e, sıfır nokta sekiz dokuz sana veriyorum gibi oldu.
Ediyor tabii yani. E şimdi mesela az evvel Özgür Bey'in şeyini bakacak olursak işte dört bin liraya giren şey altı bin küsür lira falan oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
altı bin beş yüz üzeri bir şey oluyordu. Yani aşağı yukarı bir tane de onu alıyorsun. Yani.
Gençler siz ne diyorsunuz? Bir hemen bir burada canlı yorumları al- alalım. Ondan sonra YouTube'da daha sonra izleyenler de kendi yorumlarını ne olur paylaşsın. Ne diyorsunuz? Kaç olur? Yani burada e, sabah konsol üstünün şeyine de baktım biraz. Videosuna da baktım Murat abilerin. Orada da böyle bir muhabbet döndü. Biz de yapalım o muhabbeti. Yani kaça iner tahmininiz ne? Yani bu, bu konsolların fiyatı iner mi ve kaça iner? İnerse indiği fiyattan alır mısın yine de?
Yani.
Bu hakikaten önemli bir soru.
Kesinlikle öyle.
sekiz bin üç yüz olan şey diyelim ki yedi bin beş yüze indi. Diyelim ki yedi bin beş yüz verilir mi gene bu alete?
Verilecek bir şey mi? Çünkü bir taraftan da şey var tabii, onları düşünmek lazım. Henüz işte bu konsolları ortaya öne çıkaracak özel içerikler, özel oyunlar çıkmadı.
Hı hı.
Bu da var bir taraftan.
O başka bir tarafı hakikaten. Yani biz bunu PlayStation beş için konuştuk. Tabii e, mesela Series S, Xbox'ın yeni nesil e, alt konfigürasyonlu versiyonu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O daha ucuz olacaktır.
E tabii muhakkak.
Muhakkak daha ucuz olacaktır. E, ama e, ya ben kendi tahminimi söyleyeyim.
Yani şu an söyle tabii.
Bir kez son kez kendi tahminimi söyleyeyim.
Aha.
Bana sorarsan ben karamsar davranıyorum. Umarım öyle olmaz. Ben şey yapayım, karamsar davranayım da umarım yanılırım yani.
Tamam.
Bana sorarsan bu iş yedi bin dokuz yüz doksan dokuza bağlanır.
Valla bana da öyle geliyor. İyi ihtimalle yanında bir tane controller verirler.
Heh.
Kötü ihtimalle tek başına yedi bin dokuz yüz doksan dokuza satılır.
Olan olay bu olur diyorum. Ee, biz de gene böyle işte parası artan şey inmez bu ülkede diye devam ederiz gibi geliyor.
Bakarız. Evet.
Benim kişisel tahminim bu.
Burada tabii maalesef kimseyi uyandırmak istemem ama korktuğum bir nokta, acaba bu tip bir vergi e, eklemesi, ek vergi bilgisayar parçalarında gelir mi?
Hı hı.
İnsanın aklına bu soru ister istemez geliyor tabii.
Ya arkadaş sen niye fıştaklıyorsun durup dururken ya ortalığı?
Ya bir saniye, sen ülkene gelir getirmek istemez misin?
Bir dakika. Tabii canım, milli ve yerli gelir.
Tabii ki. Elbette.
<laughs> Yok abi alınmaz. Ben sana bir şey söyleyeyim. yedi bin dokuz yüz doksan dokuz da olsa yedi bin de olsa şu anda bu konsollar, bu konsollar alınmaz.
Çok para ya.
Hadi Xbox tamam bir derece diyorum. O da şeyden, Game Pass'tan yani.
Şey mi diyorsun? Ha, Game Pass'ten ötürü, evet. Çünkü evet yani bin lira falan da oyuna vermek bayağı bir uçuk çünkü yani.
Game Pass'tan ötürü. Abi o parayı alacağım P C ile zaten uçarsın şu anda.
Öyle düşün. Game Pass, yani Game Pass evet. Alayım, dört beş bine bilgisayar toplayayım desen şu anda o yani oynatacak P C toplarsın, tamam mı?
Aynen.
Game Pass'ın da tadını çıkarırsın yani.
Ya da Game Pass al, üstüne bir tane de GeForce Now al. Bilgisayarın da kötü olsun. Fark etmez yani o zaman.
Tabii canım. Şunun için söylüyorum, bu yeni nesil konsol konsol dedik. Yok işte oğlum, bir numara yok yani.
Evet.
Ben şimdi açsam şu an PlayStation beşi oynasam Days Gone oynuyorum.
Yani.
Misal veriyorum yani.
Yeni bir şey değil. Kaç, ne kadarlık oyun.
Yani ne olacak işte, Demon's Souls var bir tane yeni çıktı.
Ha.
Gelecek olan oyunlar belli. Xbox cephesi desen zaten yıl sonunda gelecek Halo falan. Şu anda zaten almak bu konsolları çok mantıklı değil. Bir de yedi bin yedi bin beş yüz lira para vermek.
Çok para ya. Çok para ya. Bir de neyse tamam uzatmayacağım.
Söyle söyle Allah aşkına.
Hani ne olacak ne bitecek be, hani şeye girmek ister miyiz şu anda bu tip bir takside bilmem neye bilmiyorum yani. <laughs>
Bak doğru, bu ek, bu ek gümrük vergisi konsollar tamam hadi.
Evet, çok fazla şey var.
Dahil üç bin kalem ürün için geldi zaten.
Kesinlikle. Birçok şeyin fiyatı da doğal olarak fırladı yani.
Aynen öyle.
İşte Murat abiler de söylüyordu.
Evet.
Pamuktu, ipti bilmem ne bir sürü şeye gelmiş.
Kesinlikle. Ben şuradan bir chat'e bakayım, geldi, gelenleri bir şey yapayım.
Hı hı.
yedi binde olsa almam.
yedi bin de o. Hı.
Alınmaz bence demiş Bulkane. Disksiz kaça gelir acaba demiş Valkyrie yirmi üç.
Disksiz ne zaman gelecek? Yani hiçbir bilgi de yok o konuda aslında.
Şöyle hesaplayalım. Bin, bana sorarsan bin lira altı falan olur yani.
Hmm.
altı bin beş yüz bandında olur gelse diyorum ama yok ortalıkta.
Yok.
Disksiz de yok ortalıkta.
Evet yok.
PlayStation da yok ortalıkta yani.
PlayStation yok. Yani sadece bizde de değil sanıyorum, dünyada da benzer bir durum var. Pandemi mandemi üretimler bayağı bir şey oldu galiba.
Hı hı.
Xbox dediğim gibi şu anda Türkiye'de de bulunuyor. Baktım ben işte bir sürü şeyde teknoloji marketinde var gözüküyor.
Hı hı.
Ama PlayStation yok.
Peki Series S'e beş bin beş yüz altı bin arası bir para verir misin? Verir misiniz desem. Gene oturduk konsol fiyatı konuşuyoruz.
Bence
Ne yapayım ama yani?
yani bence yine de verilmez ya.
Hı?
Yani eğer hakikaten e, Xbox'ın kütüphanesini kullanacaksan işte e, onu P C üzerinden de kullanabiliyorsan, P C'in yoksa da şey üzerinden kullanıyorsan da, bulut servisleri üzerinden kullanıyorsan da gene çok daha uygun fiyata elde edebiliyorsun çünkü yani.
Hı hı. Otomatik Şeftali demiş ki ben yurt dışından arkadaşıma aldırdım, üç bin beş yüz liraya geldi.
Hı hı.
Sony Türkiye garantisi yok ama sadece garantisi için iki katı fiyat vermek çok saçma bence demiş. E iş oraya geliyor.
Kesinlikle öyle.
Gele, getirebiliyorsan, dışarıdan gelen biri falan varsa dışarıdan almak çok daha mantıklı hale geliyor.
Aynen. Çünkü dışarı kesinlikle dışarıdan satın aldığın vakit gene çünkü aynı vergilere aşağı yukarı maruz kalıyorsun. O yüzden gelen biri varsa yanında getirebiliyorsa en iyi formül o yani.
Emre Işıklar demiş ki ticaretten bu kadar anlamamak nasıl olur demiş. iki yüz euroya girer max demiş. Doğrudur valla, ben anlamıyorum. Ticaretten anlayan bir insan değilim yani.
Ba- evet. Kesinlikle.
Hiç alakam yok.
<laughs> Hiç öyle bir iddiamız yok yani.
Ee, eğer iki yüz eurodan giriyorsa max, hangi ürün için konuşuyoruz bilmiyorum ama ee,
Hı hı. Herhalde şey gümrük girişi için
tam diye, öyle diyorsak eğer, o zaman sekiz bin üç yüze satmak zaten uçuk bir şey haline geliyor yani.
yani.
Neyse yani göreceğiz bakalım ne olacak bilemiyorum. Bunların ama şimdi özetleyecek bir toplayacak olursak bu ek gelir vergisi yüzde yirmi kaldı.
Hı hı.
Öyle görünüyor.
Evet, evet.
Üstüne yüzde yirmi Ö T V var.
Var. yüzde on sekiz,
Onların hesabının üzerinden de yüzde on sekiz var.
on sekiz K D V var.
Tamam, bunların hepsi var. Bu kalıcı böyle kaldı, güzel. Yani böyle yerleşti.
Güzel, nezih yani, hoş.
Çok güzel. Ee, piyasada olan mallar eski gümrük vergisi hesabına göre, yani eski ek gelir, ek gümrük vergisi hesabına göre yapılmıştı.
Onlar da Xbox'lar. Çünkü piyasada şey yok.
PlayStation yok. Varsa da artık stokçulara bunlar itelendiyse de stokçular da on bir on ikiye falan satmaya çalışıyor.
Aynen öyle.
Alınacak, yani alınacak.
Hiç akıl kârı değil yani.
Zaten zaten diyoruz yediye sekize alınmaz. on bir on ikiye hani param varsa tamam, bana ne de sonuçta zaten alınacak bir şey değil o fiyata.
Hı hı.
O zaman yeni e, stokların girmesini bekleyeceksin. Ondan sonra yansırsa yansıyacak. Doğru mu?
Yani kesinlikle öyle.
Öyle görünüyor. O sırada da dua edeceksin ki işte efendim dolar molar artmasın, gelmesin, e, bahane olmasın fiyatın inmemesi için falan gibi bir durum oluşuyor.
Yeni ek gümrük vergisi <laughs> gelmesin. Öyle.
Benim anladığım bu yani.
Bu arada e, Heisenberg'den bir link gelmiş.
Hı hı.
Bloomberg'e göre e, PlayStation beşin Sony'ye şeyi e, maliyeti dört yüz elli dolar civarındaymış.
Evet. Öyle diyorlardı, evet. Evet, öyle diyorlardı.
Genelde öyle muhabbet vardır ya zaten, hani konsoldan kar etmiyorlar aslında, oyunlardan kar ediyorlar diye.
Evet. Evet evet öyle bir durum var. Neyse arkadaşlar, durum bu.
Öyle.
Yani vergi indi ama fiyat iner mi? Tartışalım. Siz de aşağıda efendim videoyu izledikten sonra, daha sonra izledikten sonra yorumlarınızı yazınız lütfen.
Ne kadar olsa alırsınız, ne kadara alınır.
Bunlar önemli sorular. Bunlar önemli sorular çünkü öyle veya böyle Sony'nin kulağına gidiyor bizim bu yaptığımız tartışmalar, videolar, muhabbetler.
Muhakkak.
Onlar da buna göre bir aksiyon alacaktır. Bana sorsan şu anda, şu anki efendim ekonomik durumda bir PlayStation beşin fiyatı bana sorsan yani e, beş binden pahalı olmamalı.
Hı hı. Öyle.
Yani bana soracak olursan.
Ki yine de hakikaten e, yabancı ülkelere göre çok fazla birim ödemiş oluyoruz ama yani.
Evet. Evet. Yani bu e, dört yüz dolarlık şeyi sen zamanında bin üç yüz bin dört yüze almışken doların artışını göz önünde bulundurduğunda beş yüz dolarlık şeyin ya da beş yüz euroluk şeyin beş bin beş bin beş yüz olması lazım ama e, olmuyor işte.
Hı hı. Hı hı. Öyle. Olmuyor işte. <laughs>
Olmuyor arkadaşlar. Buyurun, benim söyleyeceklerim bunlar.
Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın dediğiniz gibi ya dediğimiz gibi yazarsınız yorumlarda fikirlerinizi. Ayrıca Pixopat anketine oy kullanmayı unutmayın. Burada şimdi gelecek link gelmiş hatta. İyi bakın kendinize ayrıca.
Müthiş.
Çok çok öpüyoruz.
Müthiş.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.